Merhaba, ben Erol. Bu videoda Xiaomi ve Android cihazlara nasıl şarj animasyonu ekleyebileceğimizin ikinci versiyonunu çekiyoruz. Burada hem Xiaomi telefonlar için hem de Android telefonlar için ayrı ayrı videosunu çekeceğim. Fakat ilk başta telefon bakış açısına geçmeden önce bahsetmek istiyorum nasıl olacağını. İlk önce göstereceğim özellik Xiaomi telefonlara özel olacak. Zaten alt taraftaki video çubuğundan videonun konumlarını görebilirsiniz. Bunun yanında ikinci çekeceğim video ise hem Xiaomi hem de Android telefonlar için olan özellik olacak. Lafı fazla uzatmadan haydi gelin bu özelliklere geçelim. Bu bakış açısından telefon bakış açısına geçiyoruz. Haydi gelin telefon bakış açısına geçelim. Tekrardan merhaba. Öncelikle Xiaomi telefonlar için nasıl şarj animasyonlarını değiştireceğinizi size göstereyim. Temalar kısmına giriyoruz. Temalar kısmına girdikten sonra buradan size verdiğim alttaki açıklama kısmında bulunan isimler var. Bu isimler tema isimleri. Bu temaları indiriyorsunuz. Buradan aratıp indiriyorsunuz. Kişisel bölümünüze geliyorsunuz. Buradan temalar kısmına giriyorsunuz. İndirilmiş mi diye bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bazıları indirilmiş. Şimdi buradan tema kişileştir kısmına giriyoruz. Buradan girdikten sonra kilit ekranı stiline tıklıyoruz. Burada indirdiğiniz bazı temaların kilit arayüzünü kullanabileceksiniz. Diğer hiçbir şey değişmeyecek. Sadece kilit arayüzü değişecek. Örnek veriyorum ki Hello White V12 uygulamak istiyorum. Uygula diyoruz. Uygula dedikten sonra geri geliyoruz. Geri geldikten sonra alt tarafta kişileştir kısmı bulunuyor. Buraya tıkladığımız zaman burada alt tarafta ya da üst tarafta hemen Charging Style yazıyor. Örnek veriyorum ki buradan Mix Alpha'yı seçiyoruz. Telefonumuzu kapatıyoruz ve şarja taktığımız zaman şu an üst tarafta adam öldü. <laughs> Şu an gördüğünüz gibi bu şekilde elektrik şarj diye bu şekilde şarj olabiliyor telefonunuz. Bunun dışında diğerlerini deneyelim. Temalar kısmına giriyoruz. Buradan Volta 2 seçelim. Tekrardan kapatıp açtığımız zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bir şarj animasyonu geliyor. Bunun dışında daha bir sürü var orada seçenek olarak. Şimdi Mix'i seçelim. Açtığımız zaman bu şekilde şarj animasyonu olabiliyor. Daha bir sürü var, yani gösterdiğim temalar içinde 6-7 tane tema var zaten aşağı tarafta. Buradaki temaları indirip kendi içinde bulunan şarj animasyonlarını da kullanabilirsiniz. Gerçekten bu şarj animasyonu da baya baya güzel olmuş. Şimdi diğerlerine bakalım bir de. Hello White V12 denedik. Bir de ProGoogle Dual 2.0 deneyelim. Uygula diyoruz. Geri geliyoruz. Geri gel dedikten sonra alt tarafta kişileştir kısmı bulunuyor. Sonunda buldum. Buradan Air Flash var. Bakalım Air Flash nasılmış. Air Flash bu şekildeymiş. Değişik. Oo, çok iyi. Tamamdır. Bunu seçtikten sonra bir dakika. Bir dakika. O bir sürü seçenek var. Bak bu tema gerçekten çok iyiymiş. Benim hoşuma gitti ya bu tema. Yani bu şekilde birçok tema bulunuyor. Aşağıda vereceğim temalardan İstediğiniz temayı kullanıp şarj animasyonlarını da değiştirebilirsiniz. Fazla göstermeyeceğim, zaten ne olduğunu anlamışsınızdır. Diğer göstereceğim uygulama ise hem Android hem de Xiaomi telefonlar için geçerli. TrueAmps uygulamasını indiriyoruz. İndirdikten sonra bunun kurulumunu yapıp bütün izinleri verdikten sonra, neredeyse bütün izinleri verdikten sonra uygulamaya, ondan sonra yeni şarj animasyonlarını kullanabiliyorsunuz. Bunu da hızlı bir şekilde özet şeklinde anlatayım. Play Store'a giriyoruz. Buraya TrueAmps yazıyoruz. Full sürümünün aşağıda linkini veririm. TrueAmps'i indiriyoruz, yükle diyoruz. Açtıktan sonra bizden birkaç izin isteyecek. Bunları kabul ediyoruz. Evet, izin ver. Tamamdır. Buradan ilk yapmanız gereken şey ekstra kısmından Language'den Turkish'i buluyorsunuz. Turkish, tamamdır. Dilimiz Türkçe oldu. Artık buradan şarj animasyonlarını ayarlayabiliyorsunuz. Şarj stili bu şekilde olsun ya da bu şekilde. En iyisi bu şekilde. Bunlar ama kilitli. Ben size aşağıda full sürümünü vereceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde şarj animasyonları bulunuyor. Bunlar da gerçekten acayip hoş duruyor. Ben şimdi şunu diyelim, save diyelim. Bunun dışında renklerini de ayarlayabiliyorsunuz. Boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Daha bir sürü seçenek var. Bunlar full sürümde geçerli. Hepsini rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaratmadan. Ama ilk önce yapmanız gereken şeylerden bir tanesi, eğer ki bu uygulamayı kullanacaksınız Xiaomi telefonlarda normal arayüzü almanızı öneriyorum kesinlikle. Çünkü normal arayüzü almazsanız bunu kullanamazsınız. Şimdi geri geliyoruz. Arka planda açık olması lazım. Şarja takalım. Evet, gördüğünüz gibi şu an şarj animasyonu geldi. Burada da tarihi falan gösteriyor. Yani aynı Always on Display'de olduğu gibi bunda da şarj animasyonu görebiliyoruz. Fakat burada tam istediğimiz gibi gözükmüyor çünkü full sürümü değil. Eğer ki full sürümünü bulursam tabii ki de aşağı full sürümünü bırakacağım. Aşağıdaki linklerden hem TrueAmps'i indirebilirsiniz hem de temaların isimlerini girip Xiaomi telefonlar içinde temaları indirip buradan şarj animasyonlarını da yükleyebilirsiniz. Video buraya kadar dostlar. Yani bu şekildeydi kısacası anlatmak istediğim şarj animasyonu. Bunu çekmiştim bir kere, bir kere daha çekmek istedim. Çünkü yeni temalar geldi ve TrueAmps güncellenmiş ve gerçekten güzel olmuş. Her neyse, o zaman kapanış yapalım. Böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.